Merhabalar, bir polikliniğin karnesi nasıl yazılır hiç düşündünüz mü? Yani verimliliği nasıl ölçülür? Hasta memnuniyetini artırırken o kısıtlı kaynakları en akıllıca şekilde nasıl yönetiriz? İşte bugün tam da bu sorulara cevap arayan hem yöneticiler hem de özellikle denetçiler için bir yol haritası niteliğindeki denetim rehberini derinlemesine inceliyoruz. Yol haritamız oldukça net. Önce büyük resme bakacağız. Yani etkin yönetimin asıl hedefi ne, onu anlayacağız. Sonra her denetimin omurgasını oluşturan temel standardı masaya yatıracağız. Ardından verilerin o heyecan verici dünyasına dalıp neyi, nasıl ölçeceğimizi göreceğiz. Bu verilerin nasıl somut adımlara dönüştüğünü inceleyip, son olarak da tüm bu sistemin kendini nasıl sürekli daha iyi hale getirdiğini keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk bölümümüz hedef, etkin yönetim. Yani denetimin arkasındaki o büyük neden. Genelde denetim denince akla ne gelir? Bir sürü kural, tik atılacak kutucuklar. Ama aslında işin ruhu o listenin çok daha ötesinde bir hedefi işaret ediyor. Aslında en tepedeki hedef şu: her bir hasta doğru zamanda doğru hizmete en verimli şekilde ulaşsın. Bu sadece kağıt üstünde rakamları tutturmak değil, kapıdan giren insanın memnuniyetini zirveye taşımak demek. Bir denetçi gözüyle bakarsak soru, sistemimiz teoride mükemmel mi olmaktan çıkıyor? Asıl soru şu: peki bu sistem o hasta için gerçekten işliyor mu? Geldik ikinci bölüme, temel standart, yani değerlendirmenin merkezi direği. Peki bu kadar karmaşık bir yapıyı hangi temel, o tek bir direk ayakta tutuyor? Gelin bütün denetim sürecinin etrafında döndüğü o anahtar ilkeye bir bakalım. İşte her şeyin özü, bu cümlede saklı. Poliklinik hizmetlerinin etkinliği analiz edilmelidir. Bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir ifade. Bize diyor ki, bütün varsayımları, bütün kişisel görüşleri bir kenara bırakın. Artık soru, iyi çalıştığımızı düşünüyor muyuz değil. Soru şu, etkin olduğumuzu nasıl kanıtlayabiliriz? Ve kanıtın tek bir adresi var, verinin kendisi. Üçüncü bölüm, değerlendirme. Yani etkinlik nasıl ölçülür? Madem kanıt dedik, madem adres veri dedik, o zaman gelelim işin en somut kısmına. Bir denetçi olarak masaya oturduğunuzda hangi verilere, hangi metriklere odaklanmanız gerekiyor? Kural çok basit ve net. Etkinlik, benceler, tahminimceler veya bana öyle geliyor gibi ifadelerle kanıtlanmaz. Somut, elle tutulur veriyle kanıtlanır. Yani bir denetçinin en yakın dostu yorumlar değil, analiz edilmiş, konuşan ham veridir. Aradığımız şey tam olarak bu. Peki bu etkinlik dediğimiz şeyin formülü ne? Hangi metriklerle ölçüyoruz? İşte o kritik kriterler.
Analizimiz 3 ana koldan yürüyor. Birincisi, Merkezi Hekim Randevu Sistemi yani MHRS üzerinden gelen hastalar. İkincisi, sistemsiz, doğrudan gelenler. Üçüncüsü de mesai dışı muayeneler. Ama bakın, asıl kilit nokta şu. Bu verileri genel toplam olarak almak yetmez. Branş ve hatta hekim bazında tek tek ayrıştırmak zorundayız. Neden mi? Çünkü bir kardiyoloji polikliniğindeki yığılmanın sebebi ne? Sorun sistemin genelinde mi yoksa sadece belirli bir hekimin planlamasında mı? İşte bu detaya inmeden cevabı bulamazsınız. Bu maddelerde sağdaki kontrol listeniz. Adeta bir denetçinin turnusol kağıdı. Hekimlerin çalışma programları geleceği planlayacak şekilde dolu mu? Bekleyen hasta talepleri anlık olarak takip ediliyor mu? Ve belki de en kritik sorulardan biri, sisteme ameliyat diye girilen bir işlem gerçekten bir ameliyat mı ve ödemesi de ona göre mi yapılıyor? Bu kontroller, sistemdeki olası kaynak kaçaklarını ve planlama zafiyetlerini yakalamanın en net yoludur. Ve işte o sihirli ya da daha doğrusu kritik rakam %80. Eğer herhangi bir branşta önümüzdeki 15 günün randevuları %80 doluluğa ulaştıysa sistem kırmızı alarm veriyor demektir. Bu alarmın Türkçesi şu: dikkat, talebi karşılayamama riskiyle karşı karşıyayız. Bir denetçi olarak sormanız gereken soru basit. Yönetim bu alarmı duydu mu? Ve daha da önemlisi, bu alarm çaldıktan sonra hangi adımları attı? Dördüncü bölüm rehberlik, yani veriden aksiyona. Tamam, verileri topladık, analiz ettik, alarmları da gördük. Sonra işte şimdi işin en can alıcı, en önemli kısmına geliyoruz. O verilerle ne yapacağız? İşte burası denetim sürecinin bir dönüm noktası. Çünkü en parlak analizler bile eğer birilerinin masasında bir raporun içinde unutulup giderse hiçbir işe yaramaz. Amaç o veri yığınlarını alıp sahadaki günlük koşturmacanın, operasyonun bir parçası haline getirmek. Raporların raflarda tozlanmasını değil, hayatı şekillendirmesini istiyoruz. Başarılı bir sistemde sorumluluklar asla havada kalmaz, topu taca atmak yoktur. Burada adres çok net. İlgili başhekim yardımcısı. Bu kişi bütün bu operasyonun adeta orkestra şefidir. Ve bir denetçi için o şefin sürece ne kadar hakim olduğu, notaları ne kadar iyi bildiği, sistemin genel sağlığı hakkında size çok ama çok şey söyler. Şef işini bilmiyorsa uyumlu bir melodi bekleyemezsiniz, değil mi? Peki, diyelim ki bir branşta yoğunluk patladı. Ne yapacağız? Panik mi? Hayır. Rehber yönetimin elini tıkır tıkır işleyen 4 adımlık mantıksal bir plan veriyor. Önce sorunu tespit et. Çözüm için destek personeli yolla. Olmadı mı? Fiziksel mekan mı yetmiyor? O zaman mesai saatlerini kaydır. Bu da mı çözüm değil? O zaman son çare, mesai dışı hizmet aç. İşte denetçinin görmek istediği de tam olarak bu. Kriz anında reaktif davranan, panikleyen değil, proaktif ve planlı hareket edebilen bir yönetim.
Ve geldik son bölüme, sürekli iyileştirme. Sakın bu sürecin bir kere yap sonra unut türü bir denetim olduğunu düşünmeyin. Hayır, bu yaşayan, nefes alan, kendi kendini sürekli geliştiren dinamik bir döngü. Bu zaman çizelgesi, sistemin kendi kendini nasıl iyileştirdiğinin en somut kanıtı. Tıpkı düzenli bir sağlık kontrolü gibi. Sistem her 2 ayda bir verileri topluyor, 3. ayın başında da masaya yatırıp kendi nabzını ölçüyor. Amaç ne? Küçük sorunlar büyüyüp gangrene dönüşmeden anında müdahale etmek. Yani süreç statik değil, sürekli öğrenen ve adapte olan dinamik bir yapı. Kısacası olayın özeti ne? Olay, denetimi eski statik bir fotoğraf olmaktan çıkarıp sürekli kendini iyileştiren dinamik bir filme dönüştürmek. Buradaki amaç sadece kırmızı kalemle hataları işaretlemek değil. Asıl amaç sistemin yarın dünden daha iyi olmasını sağlayacak yolu hep birlikte bulmak. Ve bu analizi her denetçinin, her yöneticinin kendine sorması gereken o can alıcı soruyla kapatalım. Güzel, onca veri topladık, saatlerce analiz yaptık. Peki, sonuç? Bu veriler hangi hastanın hayatına dokundu? Hangi sorunu gerçekten çözdü? Unutmayın, önemli olan ne kadar veri topladığınız değil, o veriyle ne yaptığınızdır. Gerçek etki, eyleme geçen analizde saklıdır.